Oradan yukarı
Gör izle diyorsun.
e, gör izle.
Çeksene.
Eskiden babamgille hani böyle komple merdiven çıkarmış. Biz böyle çıkıyoruz. Böyle topluyoruz işte.
Gözükmez mi? Göremedin mi? Bulutların arasında.
Ben cezaevindeki abi beni ne zaman haber yap dedi. iki bin on dörtte mi?
Hayır, Ela şeymiş. Annen arkasında sarılıp duruyormuş.
Sen ev uğradın mı bizim?
Evet.
He? Zor abi, ne yapacağım biz işte e, yıllardan beri çıktığımızdan bize iyi geliyor.
Alışıksınız.
Alış, alışıyoruz. Yapacak başka işimiz yok, gidecek bir yerimiz yok yani. Fiyatla e, yani pandemiden beri hani her şeyin değeri yüzde iki yüz arttı ama bu çok şey değil yani, yüz güldürmüyor yani öyle.
Allah Allah. Ne kadar şimdi kilosu?
Kilosu aşağı yukarı, iç künerin kilosu aşağı yukarı bin beş yüz lira civarlarını buldu ama e,
Kabuklu kozak.
kabuklu üç yüz üç yüz elli bandında var yani.
Direkt kozağa satarsanız.
Direkt kozağa satarsak şu anda yirmi beş otuz lira civarlar.
Peki ne kadar hasat edebiliyorsunuz günlük?
Günlük ortalama e, yerin durumuna göre değişir. Mahsulün bolluğuna göre değişir yani. beş çuval dökersin, on çuval dökersin, bir ton da dökersin.
Hmm.
Öyle.
Şimdi Akın, şu gördüğümüz tüm dağlar şey fıstık ormanı değil mi diğer bir deyişle?
Evet.
Bu ağaçları nasıl belirliyorsun? Hangi ağaç kimin, hangi ağaç başkasının? Bu nasıl oluyor?
Ya devlet zamanında köy muhtarla biz bunları e, nüfus başı olarak böldü.
Hı.
altmışar tane falan böldü yani. Ondan sonra böyle buraları sahiplendirdi.
Ondan sonra herkes kendi...
Herkes kendi yerini işliyor, bakıyor, imar yapıyor, ilaçlamasını yapıyor, öyle yani.
Hiç buralarda yangın olmuyor. Diğer ormanlarda oluyor. Bunun sebebi nedir?
Ya orman köylüsü bu ormanları korumak zorunda. Çünkü yanarsa mahsul yanar, ağaç yanar. Devletten önce biz varız burada.
Koyuyorsun.
Yani koruyoruz, korumak zorundayız. Çünkü bu ağaç yanarsa bizim e, emeğimiz yanar yani. E, atalarımız, dedelerimiz, nenelerimiz bu işi yaptığı için alıştırdı. Biz çocuk, çocukluğumuzda babalarımız biz bunu alıştırdı küçük ağaçlardan böyle nesilden. Alıştırdı, çıkıyoruz yani.
Peki gençler çıkabiliyor mu?
Şu anki yeni yetmeler pek e, bu işi sevmiyor. Sevseler de severek de yapmıyorlar yani. Bizler yapıyoruz da böyle seksen beş doksan jenerasyonu yapıyor ama yeni çıkan nesiller pek sevmiyor ama severek de yapmıyor zaten. Bu abi yıllardan beri alıştığımızdan çıkıp iniyoruz ya. Yapacak bir şey yok.
Daha tehlikeli ağaçlar var mı?
Var tabii canım, gördüğünüz gibi doğada. Asırlık ağaçlar var yani burada.
Peki bu işi yapana ne kadar yevmiye veriyorlar?
Allah iki iki bin beş yüz arası üç bin lira civarlarında falan gidenler var yani.
Düşen oluyor mu hiç?
Tabii oluyor. Düşen, ölen, sakat kalan oluyor yani. Sonuçta e, her gün trafik kazası oluyor, ölüyor herkes ama ertesi gün yine arabanın başına çıkıyorlar yani. Bu işte böyle yani.
Siz de.
Ee, yaklaşık beş yıl oldu evlenelimiz. Beraber e, hayatın yükünü kaldırıyoruz.
Zor oluyor mu bunu toplamak?
Zor.
Dökmek mi zor, toplamak mı?
Dökmesi kadar da toplaması tabii elbette zor. Yani alana göre değişiyor toplaması.
Hmm.
E, kürlerin içine giriyor, dağılıyor. Biz topluyoruz.
Sen nereye bağlı?
Yani Aydın'a bağlı herhalde abi. Deniz.
Hayır ya, ben sürekli geliyor
seksen yedi.
Nefes Haber Ajansı Türkiye merkezi dünyanın her yeri.
Aydın'da da geldiğimizi diyorum.
Valla durum bu yıl rekorte düşük.
seksen iki dokuz.
Ee, Türkiye genelinde rekorte düşük. Ee, Marmara'yı bitirdik. Marmara'da yaklaşık e, bayağı bir yedi sekiz bin ton gibi mal aldık. İşte şu an kendi bölgemize başladık. Aydın bölgesini. Tabii zor bir ürün. Hani e, hasadı zor, işçilik pahalı. Ee, ürün az. Rekorte az. Ee, bu yıl fiyatlar iyi. Diğer tarım ürünlerini baz alırsak e, çam fıstığı fiyatı yüzde elli bir artış oldu.
Geçen yıl neydi, bu yıl ne oldu efendim?
E, geçen yıl sekiz yüz falandı iç fıstık kilosu. E, iç, iç fıstıktan bahsediyorum.
İç.
Şu an bin üç yüz lira iç fıstık fiyatı.
seksen iki.
Yani bir yüzde elli, yüzde altmış gibi bir tabii fiyat e, koydu.
Kozalak nasıl oluyor? Şimdi mesela bu iç değil, siz tamamen ham madde alıyorsunuz. Bu kozalakların fiyatı nasıl oluyor?
Ya tabii kalitesine göre değişiyor.
Evet.
İk, ik, iklim olarak değişiyor.
Kaç lira kaç arası?
Ya şöyle diyelim, on beş liradan tut otuz beş liraya kadar alalım. Yani kaliteye göre.
Anladım.
İçinin doluluk ve boşluk orantısına göre ürün alınıyor.
Rekoltenin düşük olması neden kaynaklı hiç bilir?
Rekorte düşük olması sebebi tabii iklimsel. Önümüzdeki e, şeylerde, yıllarda da şey görülüyor, kuraklık görülüyor haliyle. E, bu çam ağacı da kırsal bölgede dikiliyor. Kırsal bölgede yetişiyor. E, tabii Türkiye'miz, Türkiye'de şu an e, kuraklık var yani. Önümüzdeki dönemlerde de bu hissediliyor yani, küresel ısınma vesaire. E, tabii zorlu süreçler bekliyor önümüzde.